Ben Sunay Duman. Burada otuz beş yılı aşkındır oturuyorduk. Ta ki iki bin on yedi yirmi beş Aralık'ta ilk tebligatlarımızı alana kadar.
Önce e, bu dere ıslahından e, doğa kaybetti. Büyük bir ekolojik e, yıkım yaşadık biz e, burada ilk olarak.
Tebligatlarımız altı haneye gelmişti. Yani altı tane komşumuz, biz de içinde altıncı kişiydik. altı haneye gelen tebligatlarda şunlar yazıyordu. Dere ıslah bandında kaldığımız, bu nedenle tahliye edilmemiz gerektiğini. on beş gün içerisinde evimizin tapusu varsa tapusu, elektriği, suyu, her işte vesaire başvurmamız gerektiğini söylemiştiler. Biz de arasını geçirmeden bir hafta sonra komşularımızla birlikte beraber gittik. Gittiğimizde bizim dere bandında kaldığımızı, İSKİ'nin dereyi ıslah edeceğini, yalnız bizim evlerimizde dereye girdiğini, çalışacak işte kepçelerin, operatörlerin bize herhangi bir zarar vermemesi için bizi tahliye ettiklerini söylediler. Ee, biz e, dere bandında kalmadığımızı beyan ettik. Biz dedik ki biz dere bandını da bilmiyorduk yalnız. Dediler ki on metre içerisindesiniz. Biz e, buraları ölçtürdük, biçtirdik, on metre içinde olmadığımızı öğrendik. Ve on metre dışındaydık. Yani her birimizin evi, mesela benim kendi evim, en yakın ev benim evimde yirmi yedi buçuk metreydi bizim evimiz. yirmi yedi buçuk metrede on metre dere bandıydı. Dere bandının dışındaki evler kurtuluyordu. Ama maalesef bunlar hilelerle evlerimizi dereye koydular. Hepimizi en uzaktakinden tutun en yakınına kadar girmediği halde dere bandına koyulduk biz. Ee, bu öne sürüldü. Yani kılıf buydu buradaki evleri kaldırabilmek için.
Neden yıkıldı? Dediler ki bu insanlara, sizin evleriniz dere koruma bandında kalıyor. Siz de biraz önce ölçtük. Dere koruma bandı iki bin on üçten bu yana on metredir. Ama bu evler dere yatağı değiştirilmesine rağmen yirmi altı metredeler. Ve bu evler yıkıldı. Tabii biz bu şeye, bu ıslaha korsan derken de bunun için diyoruz. Tam burada neden korsan dediğimi de açıklayabilirim size. Bakın bu evler hiçbiri dere koruma bandında kalmıyordu, yıkıldı. Ortada bir proje yok. Ve e, buradaki imar hareketlerine müsaade edilen bir bölü binlik ve bir bölü beş binlik planlar ikinci kez iptal edildi. Ocak iki bin yirmi birde. Bu dere ıslahı da bu iptalin içindeydi. Ama buna rağmen devam edildi.
yirmi beş Aralık iki bin on yediden sonra biz hukuki haklarımızı kullanmaya başladık. Davalar açtık. Davalarımız devam ederken akabinde iki bin on sekiz Nisan ayının dördünde ilk üç evimiz yıkıldı. Kurtaramadık. Yani ne kadar e, yürütmeyi durdurma kararı almak istesek de maalesef yürütmeyi durdurmaya ret verdiler. Üç evimiz yıkıldı. Üç evden sonra tekrardan davamız devam ediyordu. dört Nisan'da evler yıkıldı. İlk üç ev. Akabinde dokuz Nisan'da arası üç dört gün geçmeden, hafta bitmeden e, yürütme durdurma kararı aldık yedinci İdare Mahkemesi'nde. E, biz bunun bu süreçte biraz rahatlamıştık çünkü e, yani yıkım durmuştu. Arası bir zaman geçmeden, bir ay geçmeden tekrardan, biliyorsunuz o sırada seçim vardı, Haziran ayıydı. iki bin on sekizden bahsediyorum. Bu seçimlerden dolayı bize karışmadılar. Karışmayınca e, biz de kafamız rahat tabii davalarımızı takip ediyoruz. Bu süreçte İmar Barışı Yasası çıktı. Bu yasadan faydalandık biz. Yapı kayıt belgelerimizi aldık. Yıkılmayan ilk, e, diğer kalan üç ev yapı kayıt belgelerimizi aldık. Bu e, yani yasa şunu gerektiriyordu. Bu kayıt belgelerini alan insanlar hiçbir şekilde davaya konu olmuş insanlar hiçbir şekilde evleri yıkılamaz.
E, ikinci yıkımda biz imar barışından faydalandığımız halde her gün evlerimize zabıta, polis gelip tacizli, ailelerimizi taciz ediyor, tehdit ediyor. Bu evler yıkılacak, evlerden çıkın. Çıkmazsanız zorla sizi çıkartırız. Polis eşliğinde, işte zabıta eşliğinde istediğiniz yere gidin şikayet edin, hiçbir hakkınız yok. Ee, gibi kelimeler kullanıyorlardı ailelerimize. Biz bu süreçte sürekli takip içerisindeydik. Hani bir nereden ne olur da hani biz kurtarabiliriz evlerimizi derken iki Ağustos Perşembe günü maalesef bütün çabalarımıza, direnmelerimize rağmen, yapı kayıt belgeleri elimizde olmasına rağmen maalesef evlerimizi kurtaramadık, yıkıldı. Yıkıldıktan sonra eş zamanlı biz hemen yıkılan yerlerimize e, bu evleri yapmaya başladık. Birer oda gibi, hani barınma hakkımız olsun, yerlerimizi terk etmeyelim. Çünkü bizi sürgün etmişlerdi. Yani ev eşyalarımız yıkım sırasında evin altında kaldı, kurtaramadık. İnanın ki yani bir yıkım değil, felaketti, zulümdü yani. Resmen bizi buradan sürgün ettiler. Yani biz bu ülkenin vatandaşı değil miyiz? Yani bizler ayrımcılığa da tabi tutulduk maalesef. Şu gördüğünüz barakayı yaptılar mahalleli bana. Bu barakada yaşadım ailemle birlikte. Ben halen barakada yaşıyorum. Bir şey değişmedi benim için. Yani ben e, bin üç yüz elli gün önce neydiysem bugün de aynıyım. Yani hiç değişmedim. Çünkü haklarımız gasp edildi, haklarımız ihlal edildi. Sabahlara kadar dedim ben e, bıçaklarla, keserlerle uyuyorum. Uyuyamıyorum bile. Sabahın erken saatlerinde şeyler sesleriyle uyanıyorum. Bu dozerlerin, vinçlerin, insanların sesiyle artık uğultular dedim kulaklarımı daha deldi. Allah'tan korkun dedim ya, sizin hiçbir vicdanınız yok. Bir kadın olarak bana sahip çıkın. Bırakın benim hangi etnik kökenimi, kimliğimi, kişiliğimi. Ne yapacaksın ya, ben insan mıyım? En önemli olan budur dedim. E tabii onlar da bana biraz e, sen hiç dedi böyle hani direnen, işte barakada yaşayan bir kadına benzemiyorsun dediler bana. Gülüyorsun sanki hiç derdin yokmuş gibi dedim, onu siz bana sorun. Mesela sabahları kalktığım zaman burada çayımı hazırlıyorum. Tüpümü görüyorsunuz, piknik tüpüm var. Çaydanlığım. Burada hazırlıyorum. Burada kahvaltımı yapıyorum. Akşam yemeğim, her şeyim burada. Tencerelerimi görüyorsunuz zaten. Bulaşık deterjanlarım. Ee, burada uyuyorum. Ee, yatağımı, yorganımı ekseri kaldırmak zorunda kalıyorum. Görüyorsunuz şu. Ee, kapalı kirlenmesin diye. Bazen burada da uyuyabiliyorum. Buraya bazen damla geliyor yağmurlar yağdığı zaman. Bu tarafa geçmek zorunda kalıyorum. Böyle günüm akşama kadar böyle bir de çekimler yapıyorum. Gün boyunca burada çalışılan peyzaj çalışması, dünden bugüne ne olmuşsa kayda alıyorum. Günüm böyle geçiyor akşama kadar. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Maalesef Farabi Sokak müteahhitlere teslim edildi. Bizler sürgün edilmeye zorlandık. Yani benim barınma hakkımı elimden alıp, fakirden alıp zengine verdiler.
Burada İSKİ e, kanuna karşı bir hile yapıyor. E, aslında mevzuat çok ciddi, ıslah çok ciddi. Böyle her aklına gelenin bir gecede ben ıslah yapacağım demesiyle olmuyor. Dört aşamalı projeye ihtiyaç var. Bunlardan birincisi fikir projesi, dördüncüsü de onaylı uygulama projesi. İSKİ'nin şimdiye kadar mahkemeyi, yargıyı oyalayıp ona karşı dürüst davranmaması, şöyle diyorum, sadece birinci projeyi sunuyor. Fikir projesini sunuyor. Gerçek onaylı uygulama projesini bir türlü e, sunmuyor. Dolayısıyla kanuna karşı da e, şeyi, yargıyı aldatmış oluyorlar. Daha sonra şöyle ilginç bir şey oldu. Bu evler yıkıldı. Burada e, korsan e, bir ıslah başladı. Hala sürüyor. Şöyle yaptı İSKİ daha sonra, bu dereyi Elmalı e, Barajı tatlı su koruma alanından çıkardı. Yani artık bu dere e, İSKİ için Elmalı Barajı'na su taşıyan bir dere değil. Dolayısıyla koruma bandı da ortadan kalkmış oldu. Dolayısıyla insanlar yine o zaman niye yıktın evlerimizi? Dolayısıyla şuraya geliyoruz. Buradaki imar hareketi için bu ıslah uyduruldu. E, tabiri caizse şöyle güzel bir söz vardır. E, minareyi çalan kılıfını hazırlar. Dolayısıyla çalınan minare buradaki imar hareketleriydi. Bunun kılıfı da buradaki e, ıslahtı. Dolayısıyla sonuç olarak e, Çekmeköylü kaybetti, doğa kaybetti. Şu şahane yer e, yok oldu gitti. Ben şimdi şunu soruyorum. İSKİ'de olsun, İ B B'de olsun bu projeyi e, inatla e, yaptıranlar, savunanlar böyle bir dere yaratabilirler mi? yüz yıl süre versek bu insanlara böyle güzel bir doğa olayı yaratabilirler mi? Yaratamazlar. Onun ağaçlarıyla, canlılarıyla güzel bir yer ne yazık ki yaratamazlar. Korsan Dere ıslahındaki en büyük tutarsızlıklardan biri de şu. Aşağı izledik, gördük. Aşağıda köy evleri yıkılıyordu. Dere efendim su taşkınına sebep olur diye evler yıkılıyordu. Ama üst tarafında ise çok katlı yapılara müsaade edildi. Bakın yani sağ tarafımda bir apartman var. Ee, yine arka tarafta iki tane okul inşaatı var.
Ee, tabii burada da bir e, oyun yapıldı. Derenin bu kısmı kuru dere olarak gösterildi. Aşağısı akar dere olarak gösterildi. Yani aynı dereden konuşuyoruz. dört yüz metre içinde e, akışı değişen bir dere. Aşağıda köy evleri yıkılıyor, yukarıda da çok katlı yapılara müsaade ediliyor.
Bizim evlerimiz yıkılırken eş zamanlı e, burada e, yapılar yapılmaya başladı. Temeller atılmaya başladı. Bu temeller atılırken evlerimiz yıkılıyordu. Mesela biz burada ağlarken burada temel atılıyordu. Neden yok edildi? Müteahhitlere maalesef gömüldü. Yani gördüğünüz gibi mesela yıkılan yerimin yerine beş katlı blok diktiler arkadaşlar. Bu da Çekmeköy Belediye Başkanı'nın benim yıkılan İSKİ'nin dere bandında kalıyorsun deyip iki yıl sonra evimin yerine beş katlı blok diktiği yer. Ben de soruyorum, benim evim derede kalıyordu, bu ev nasıl derede kalmadı? Ya da neden dereden çıkartıldı? Biz zaten derede olmadığımızı söylemedik mi? Benim bu evler burada olsaydı bu yapılar yapılabilir miydi? Ben bu soruyu sürekli sordum. Dilekçeler verdim, e, haklarımızı sürekli aradım ama maalesef bütün e, nasıl anlatayım, haklar, bütün hukuk paraya bağlandı. Müteahhit benden önce görüşmelere gidiyordu, parayla işini çözüyordu. E, buradaki insanların durumu ortada, orta halli insanlar. Şunu söyledi mesela, biz görüşmelere giderken bizim Çekmeköy Belediye Başkanımız dedi ki, e, gelenler bana işte arsa veriyor, para veriyor, şu veriyor, bu veriyor. Siz bana bu e, dört yüz, beş yüz, altı yüz milyarı nasıl vereceksiniz? Yani inanın ki çok e, enteresan şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi müteahhitlere yem edildi.
Literatüre göre dereler iki asıl sebepten dolayı ıslah edilir. Birincisi, eğer orası sanayi ve evsel atıklar varsa, kanalizasyona dönmüşse, bunun en güzel örneği de Eskişehir'deki Porsuk Çayı'dır. Oradaki ıslah da hatta örnek gösterilir Avrupa'da, Balkanlar'da. E, fakat burada böyle bir durum yoktu. Zaten nüfus yoktu. Ya zaten şu gördüğünüz vadideki evler, vadideki bloklar son dört beş yıldan beri dikildi. Yani buraya bir evsel atık, sistematik bir evsel atık yoktu. Sanayi tesisi yoktu. Yani kokudan kaynaklı bir ıslaha ihtiyaç yoktu. İkincisi de şu, burada zaten yerleşim olmayınca su basacak ev yok, konut yok yani. Tabii ki ağır yağmur yağdığı zaman derenin Dış yatağı da taşıp taşmış da olabilir. Çünkü aslında her dere taşabilir. Ama o taşan su yamaca doğru çıkmıştır. Sonradan geri gelmiştir, yatağına dolmuştur. Dolayısıyla burada yapılaşma olmadığı için, burada e, efendim e, sanayi atığı da olmadığı için bu derenin e, talep ettiği bir şey değildi. Islah talep ettiği bir şey değildi. O zaman nedir? Buradaki imar hareketlerine bakmamız gerekiyor. İşte kılıf da buydu. Bu kendi halinde akan e, nazlı bir derecikti. Yazın yer yer kuruyan e, bir dere. Bilinen tarihi içinde hiçbir taşkına, sele de yol açmamış e, bir dereydi. E, fakat şimdi elimizde bir beton kanal ya da kanalizasyon var. O, o dere gitmiş durumda. Dereyle beraber derenin içindeki canlıları da biz yok ettik. Ayrıca e, derenin yamaçlarında, su havzasının, derenin havzasının yamaçlarında e, buranın endemik yerli bitkisi e, meşe ağaçları, meşe çalıları vardı. Bakarsanız onlar da yok edildi. E, onların yerine dışarıdan ağaç getirilip dikildi. Efendim yamaçlara Kocaeli'nden getirilen kayalar dikildi. Herhalde burada şey yapmak istiyorlar, bir şelale yapmak istiyorlar. Üstünden su akıtacaklar. Ama burada büyük bir ironi var. Siz dereyi kurutuyorsunuz, beton hale çeviriyorsunuz ama dışarıdan yapay bir sistemle şelale yaratmaya çalışıyorsunuz. Aslında projenin adı da çok ironik. Burasına Yaşam Vadisi deniliyor ama buradaki yaşam öldürülmüş durumda. Dere yok edilmiş durumda, derenin içindeki canlılar gitmiş durumda, çevresindeki bitkiler, ağaçlar bitmiş durumda. İkinci olarak burada bir ekolojik, organik hayvancılık vardı, organik tarım vardı. Onu da bitirmiş oldunuz. Çünkü burada insanlar tavukçuluk yapıyordu. Organik yumurta, serbest gezen hayvan yumurtaları vardı, keçiler vardı. Belki hatta görmüşsünüzdür de bugün. Ama artık herhalde onların son demleri. Bu proje tamamlandıktan sonra onlar buraya e, giremeyecekler. Yani buradaki ekolojik organik tarım öldürüldü. Buradaki ekolojik denge yok edildi. Bir de derenin ismine dikkatinizi çekmek isterim. Burası e, Çekmeköy Deresi, Soğuk Su Deresi diye de biliniyordu. Köy içi deresi. Soğuk su denmesinin sebebi şuydu. Yazın burası kendi doğal ortamında, yamaçlarında meşe ağaçları var, e, kendi otları var e, ve dereyle beraber dışına göre üç dört derece daha serin olan bir yerdi. Ama bakın şimdi görüyorsunuz cascavlak oldu. Ağaçlar, doğal bitki örtüsü yok edildi. Yerine rulo e, çimler getirildi. Yani dolayısıyla burada aslında doğa kaybetti. E, Çekmeköylü kaybetti.
E, balıkların olduğu küçük bir arktı. Yani şöyle karşıdan karşıya atlayıp geçebileceğiniz bir derecedeydi. Burası zamanla biz temizliyoruz bahanesiyle Çekmeköylü e, Ahmet Poyraz bizleri düşündüğü için temizlik amaçlı sürekli derenin güzergahını değiştire değiştire en sonunda bizlere kadar getirdi. Yani dereyi bu tarafa kaydırdılar. Dere normalde yolun diğer tarafındaydı. Yani diğer taraftaydı. Ağaçların olduğu bölgedeydi. O bölgeden bu bölgeye kaydı. Kaydırıldı yani bilerek kaydırıldı ama ne kadar kaydırdılarsa maalesef bizim evlere yetişemediler bir türlü. Yani hilelerine ortak edemediler. Çünkü dolap buydu, dereydi. Ama dediğim gibi dere bahaneydi, <laughs> evler şahane gördüğünüz gibi sokak yutuldu. Hayvanların da korunma hakları, barınma hakları yok edildi. Ya onlar mesela eskiden şöyle söyleyeyim, biz burada otururken kapımızın önünde çay kahve içerken akşamları kurbağaların sesleriyle uyurduk. Çekirge sesleriyle uyurduk. Sabah kuş sesleriyle uyanırdık ama şimdi öyle bir şey yok. Ekolojik sistem maalesef talan edildi. Bozuldu yani, kalmadı. Görüyorsunuz zaten yapay çiçek yapıyorlar. Buradaki ağacı söküyorlar, yerine getiriyorlar, yapay çim yapıyorlar. Sen olana korusana, yeşili seviyoruz diyorsun. Olana niye kıyıyorsun sen? Niye bu zulmü yapıyorsun? Niye dur demiyorsun? Bu doğa bir gün sizden intikamını alacak. Ya betona gerek yoktu ki. Rant için. Neden? Burası güzel olması gerekiyor ki. Yapılan Farabi Sokak, yutulan e, müteahhitlere çok özür dileyerek konuşup peşkeş çekilen yerlerin daha fahiş fiyatlara satılsın. Çünkü şöyle yapıyorlar. Gelen vatandaşlar da şunu biliyor. Burası park olacak, bahçe olacak, çocuk alanları olacak, e, mesire alanı olacak, otoparklar olacak. Böyle kandırıp satıyorlar evleri.
Bu kadar e, masrafsız ve bu kadar doğal, bu kadar güzel bir ortam varken onları söküp yerine bu rulo çimleri getirmelerinin sebebini anlamak mümkün değil. Daha doğrusu anlıyoruz ama rant olduğunu biliyoruz. Çünkü bütün bu e, derenin kanalizasyona çevrilmesi, etrafındaki ışıklandırmalar, etrafındaki rulo çimler, bu demirlerin döşenmesi, sonra boyanması, bütün bunlar hep birilerinin para kazanmasına yönelik olarak yapılıyor. Ama bunlardan insan zarar görüyor, doğa zarar görüyor ve burada dere bandında diye insanların evlerini yıkıp başka tarafa sürmek gerçekten bir zulümdür.
Aynen sorunuzda söylediğiniz gibi bu derenin talep ettiği bir e, ıslah değildi. E, tamamen rant amaçlıydı. Buradaki yapılan yapıların ön görünümünü düzeltmek, buradaki yeni yapılan sitelere e, e, sosyal donatı alanı sağlamak için e, yapılmıştır. E, benim korkum şu, e, bir kere dediğim gibi burada mağdur olan insanlar var. Anayasanın tanıdığı e, barınma hakkı gasp edildi. Buradaki doğa kaybetti. Üçüncüsü de buraya biz hem doğamızı yok ettik, bir de milyonlar harcadık. Gittik dışarıdan, burada ot varken kendi doğal döngüsü içinde büyürken dışarıdan rulo çimen getirdik. Ağaçlarını kestik, ağaç getirdik, dereyi betonladık. Bunların hepsi iş, bunların hepsi para. Ama derenin buna ihtiyacı yoktu. Benim korkum şu ki bu dereyle de İstanbul'daki bir dere daha betonlaşmış oldu. Aynen nasıl uyandığımızda Marmara Denizi müsilaja kesti, öldü. Bir gün uyandığımızda İstanbul'da elimizde hiç doğal dere kalmamış olabilir. Benim korkum bunadır. Ee, yani çocuklarımız dereyle tanışamayacak. Ee, dere nedir ee, bilemeyecekler. Ekolojik yıkım derken şunu da eklemek isterim. Bakın derenin bu güzel halinde e, orada başka canlılar da faydalanıyordu. İşte horozlar, tavuklar inip su içiyordu. Kedisi, köpeği, başka canlılar oradan yararlanıyordu, serinliyordu. Ama şu anki beton haliyle iki buçuk metrelik e, yükseklikte betonlarla çevrildi. Üstünde bir de demir korkuluklar var. Oraya insan düşse sakatlanır. Oradan hiçbir başka canlı yararlanamayacak. Yani kocaman bir ekosistem, canlı sistem e, çöktürülmüş oldu.